Akhenaton eski Mısır tanrılarını tahttan indirerek tapınaklarının faaliyetlerini yasakladı ve o dönemin ana tanrısı Amon-Ra yerine güneş diski biçiminde tasvir edilen tek tanrı Aten kültünü getirdi. Reformlar sırasında uzun süre Mısır'ın başkenti olan ve eski tanrıların ana tapınaklarının yoğun olduğu Tebes'i terk ederek yeni başkent olan Akhetaten'e taşındı. Ayrıca eski tanrıların adıyla ilişkilendirilen 4. Amenhotep adını yeni tanrı ile ilişkilendirilen Akhenaton olarak değiştirdi. Tarihçiler Akhenaton'un kararlı eylemlerinin nedenini hala tam olarak açıklayamıyorlar. Eğer Akhenaton seleflerinin yolunu izleyip kendisini Amun-Ra'nın baş rahibi ilan etmiş olsaydı, rahiplik ona basitçe teslim olurdu. Böylece düşmanlar yerine ana tanrının rahiplerinin şahsında ek bir destek elde ederdi. Ancak eski ama hala çok güçlü olan bu sistemi kullanmak yerine bazı nedenlerden ötürü bu sistemle açık bir yüzleşmeye ve onu yok etmeye karar verdi. Tapınak rahiplerinin güçlerinin zirvede olduğu bir dönemde böyle köklü bir reform gerçekleştirmek büyük bir cesaret ve kararlılık gerektiriyordu.